Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, B N B Coin Teknik Analiz incelemesinden herkese iyi akşamlar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve Instagram kanallarımı takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, B N B ile ilgili bir teknik analiz uzunca bir süredir yapmadık ve bir analiz yapmak istedim ve hatta çok güzel formasyonları var ve bu formasyonları görünce bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde B N B'de ciddi bir fiyat hareketi olabilir. Tabii ki bu aralarda Binance Smart Chain'deki altcoin'lerde özellikle fiyatlanmamış altcoin'leri mutlaka araştırmanızı istiyorum. Araştırın. Özellikle bunlarda bir fiyat hareketi olabilir arkadaşlar. Fiyatlanmamış olanlarda, fiyatlanmış olanları söylemiyorum. Bunları mutlaka araştırmanızı tavsiye ederim ve araştırın mutlaka yorumlar kısmında da Ee, özellikle var ise formasyonlara biliyorsanız bana mutlaka yazın ki inceleyelim arkadaşlar. He, bütün arkadaşlarla paylaşalım. Şimdi baktığımız zaman B N B'de gü-, çok güzel bir formasyon var arkadaşlar. Ne formasyonu? Bir tobo formasyonu var. Bu seviyede bakın şu, hani nereden döndü? Çok önemli bir noktadan döndü arkadaşlar. Bakın Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesi. Genel olarak baktığımız zaman eğer bir düzeltme gelirse arkadaşlar, yani tepeden bir düzeltme gelirse genelde Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz veya Fibonacci üç yüz seksen iki seviyelerinden dönme ihtimali yüksek oluyor. Tabii ki B N B'ye şöyle baktığımız zaman uzunca bir süre biliyorsunuz altı yüz doksan dolar seviyesinden daha önce hatırlarsanız, yani ben B N B'nin beş dolar seviyesini hatırlıyorum arkadaşlar. dört, beş, altı dolardan almıştım. yirmi üç dolar seviyelerine kadar çıkmıştı. Daha sonra yirmi yediye gitti. Oradan tekrar geriye düştü. Orada uzunca bir süre yatay hareket yaptı. Bu süreçleri çok çok iyi hatırlıyorum B N B'nin. Ee, şu an için, e, an itibariyle dört yüz otuz beş dolar, tabii ki altı yüz doksan bir dolarları görmüştük. Tekrar da altı yüz doksan bir dolar seviyelerini görür mü? Bence görecek arkadaşlar. B N B uzun vadede kesinlikle iyi bir yatırım aracı olacaktır diye düşünüyorum B N B'nin. Hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, şimdi günlük grafikten bakıyoruz. üç yüz doksan beş Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesi üç yüz doksan beş dolar seviyesinden desteğinde tutundu ve bu bölgeden yukarıya doğru hareket ediyor. B N B'deki önemli direnç arkadaşlar dört yüz elli bir dolar seviyesi. Bakın unutmayın. dört yüz elli bir dolar seviyesi, bu seviye, bu rakamı bir yere mutlaka not edin arkadaşlar. dört yüz elli bir dolar seviyesi üzerinde yapacağımız günlük kapanışlarda buradaki Tobo formasyonu, bakın şu bölgedeki Tobo formasyonu aktif hale gelir arkadaşlar. Şu an için aktif değil, aktif hale gelir. Tabii ki bu Tobo formasyonunun bir benzeri de Ethereum'da var. Sabah analizlerimi kaçırmayın mutlaka. Her Bundan sonraki süreçte de sabah analizlerinde özellikle çok fazla artık altcoin, e, sizden gelen altcoin'lerin analizini yapıyorum. Ama bundan sonraki süreçte bir veya iki analiz e, paylaşmak istiyorum. Çünkü bazen ne alacağını insanlar bilemiyor. Onun için nokta atışı yapmak daha iyi gibi geliyor bana, sizlere yardımcı olmak için arkadaşlar. Tabii ki her zaman söylediğimiz olacak diye bir durum yok. Hemen bu bölgede bakın Toba formasyonu var. Bu Toba formasyonu formasyon hedefine bakalım. Bakın şu bölgeden aldığımız zaman Toba formasyonunun boyun çizgisi, yani burada dört yüz elli birin biraz daha altında kırılma ihtimali var ama biz bu işe dört yüz elli bir dolar seviyesi diyelim arkadaşlar. Şu an bu seviyenin kırılmasıyla beraber beş yüz altmış yedi dolar seviyesi formasyon hedefi. Tabii ki bu formasyon hedefine hemen gidecek mi? Hemen gitmeyecektir. Bakın burada Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz beş yüz sekiz dolar seviyesinde ciddi bir e, direnç noktası var. Hatırlarsanız şuradaki ana, analiz yaptığımız dönemlerde şu bölgeden bir yükselen bir trend vardı. Hatırlarsanız şu şekilde bir yükselen trend vardı. Ve bu yükselen trendde hatırlarsanız beş yüz sekiz dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar yapar isek çok olumlu demiştik. Ama Bitcoin tarafındaki sert satışla biliyorsunuz yerle bir oldu hepsi. Söylediklerimizin hepsi çöp oldu arkadaşlar. Şimdi bu seviyede beş yüz altmış yedi dolar seviyesi formasyon hedefi. Bu cepte arkadaşlar. Ama aynı zamanda beş yüz sekiz dolar seviyesinde çok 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 önemli bir direnç noktamız var. Yani dört yüz elli bir doları geçtiğimiz zaman bizim bir sonraki hedefimiz beş yüz sekiz dolar. Bu seviyenin de geçilmesiyle beraber beş yüz altmış yedi dolar formasyon hedefi. Bu seviyeye ulaşır mı? Ulaşır arkadaşlar. Ne zaman ulaşacağını bilemeyiz ama ulaşır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Tabii ki yoruma yazabilirsiniz. Yani üç ay beş ay değil arkadaşlar. Yani zaten kripto dünyasına baktığımız zaman iki ayda, üç ayda, on beş günde, yirmi günde her şey bir anda değişebiliyor. Onun için buradaki zaman kavramı biraz daha borsa gibi değil. Yani borsada bir yıl iki yıl diyebilirsiniz uzun vadeye ama kriptoda üç beş ay uzun vade olabiliyor bazen. Hemen bu bölgeden baktığımız zaman tabii ki analiz anlayan arkadaşlar hemen bilir. Buradan bakın alçalan bir trend var aynı zamanda gördüğünüz gibi. Burası nerede kırılıyor arkadaşlar? dört yüz elli bir dolar seviyesinde kırılıyor. Bakın dört yüz elli bir dolar seviyesi buradan alınır mı? Alınmaz arkadaşlar. Bu açık ve net. dört yüz otuz dört dolardan şu anda B N B coin alınmaz. Neden alınmaz? Çünkü ne olacağı bilmiyoruz arkadaşlar. Burayı kırabilecek mi? Onu bilmiyoruz. Yani dört yüz otuz dörtten alırsınız, dört yüz elli bir dolardan satarsınız. Kaldıraçlı işlem açarsınız. Bunu bu tamamıyla kişinin kendi tercihidir. Ama bu alım, alım yeri için kesinlikle üç yüz doksan beş dolar. Bakın üç yüz doksan beş dolar alım yeri. Veyahut da dört yüz elli bir doların üzerindeki kapanışlarda. Bu teknik analizde yapacağınız en iyi tecrübedir arkadaşlar. Yani sizin için burada fiyat çok pahalı.
Bakın şu trendin altında çok pahalı, bu trendin üzerinde çok ucuz arkadaşlar. Bunu böyle bilin. Yani bir deste direncin altındaysa çok pahalı alıyorsunuz. Direncin üzerindeyse, yani direnç artık desteğe dönüşmüştür. O desteğin üzerinde alıyorsanız çok ucuzdur arkadaşlar. Bunu böyle bilin. Şu an için takip edeceğiz. Eğer ki geri çekilme olursa üç yüz doksan beş dolardan alacağız. Ama dört yüz elli bir doların üzerinde günlük kapanışlar yapar ise arkadaşlar gözünüz, yani bir şey demiyorum arkadaşlar. Umarım benim söylediğimden çok net ses tonundan dahi anlamışsınızdır. Ee, bazen güzel formasyonlar olduğumu kendimi kaptırıyorum arkadaşlar. Çünkü bastıra bastıra söylüyorum. Yani şunu söylemek istemiyorum. Ya buradan alın demek istemiyorum arkadaşlar. Yani insanlar ya sen al dedin onun için oldu eleştirisine giriyorlar arkadaşlar. Yani ben burada teknik analize göre size analizini yaparım. Siz alırsınız veya almazsınız. Bu tamamıyla sizin tercihinizdir. Ben söyledim diye de uçacak hali yok arkadaşlar. Ben teknik analizi yorumlarım. Burada günlük kapanış yapar. Bakın burada günlük kapanışlar yapar. Bitcoin bir anda yirmi bin dolar aşağı gider. Bu söylediklerimiz hepsi çöp olur. Arkadaş onları sen söyledin aldın. Arkadaş ne yapalım? Bitcoin on bin dolar aşağı inmiş. yüzde yirmi aşağı inmiş. Bitcoin'in on bin dolar aşağı indiği, yüzde yirmi alta indiği zaman da B N B'nin lafı mı olur Allah aşkına? B N B'nin esamesi bile okunmaz. Onun için her zaman bir gözümüz Bitcoin tarafında ama buradaki formasyonda e, kırılım olduktan sonra devam edecektir arkadaşlar. Yukarıya doğru devam edecektir. Stoplu bir şekilde takip edebilirsiniz veya ben aldım unuttum diye takip edebilirsiniz. Çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Bakın buraya geç, dört yüz elli bir doların üzerine geçtikten sonra neresi? beş yüz sekiz dolar, daha sonra beş yüz altmış yedi dolar seviyesi hedefimiz, formasyon hedefimiz. Bu alçalan trend kırıldığı zaman burada ne var arkadaşlar? Kocaman bir fincan, kocaman da bir kulp formasyonu var ve dolayısıyla bu formasyonun da kırılmasıyla beraber inanılmaz bir yükseliş devam edecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle de logaritmik grafiği aldığımız zaman şurada da haftalık bazda görebiliyorsunuz arkadaşlar fincan kulp formasyonunu ve dolayısıyla bu tarz kırılımlardan sonra B N B'de ciddi manada yükselişler olmuştur. Zamanında tekrar günlük grafiğe geçelim. Logaritmik grafikte şu an için arkadaşlar logaritmik grafikten alalım. Lineer grafiği aldığımız zaman hemen formasyon hedefi en alt noktada almayalım arkadaşlar. Böyle biraz daha yukarıdan alalım. Aldığımız zaman kırıldı arkadaşlar. Bakın şuradan kırıldı diyelim veya şuraya koyalım. Kırıldıktan sonra nereye gidiyor arkadaşlar? yedi yüz elli dolar formasyon hedefi. yedi yüz elli dolar formasyon hedefi arkadaşlar. Bunu unutmayın. B N B'de eğer dört yüz elli bir doların üzerinde kapanışlar görürseniz bir gün iki gün, her zaman söylediğim kelimeyi unutmayın. Misafir değil ev sahibi olacak arkadaşlar burada. Misafir değil ev sahibi olacak ve ev sahibi olursa nereye gidecek? Özellikle zaten beni takip eden arkadaşlar çok iyi bilir. Bakın Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesi, yani beş yüz seksen dokuz dolar seviyesi üzerinde günlük kapanışlar yaptığı zaman, üzerinde haftalık günlük kapanışlar yaptığı zaman Gideceği ilk nokta Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz, yani dokuz yüz seksen sekiz dolar seviyesi arkadaşlar. Bakın bunları yazın bir kenara arkadaşlar. Bunları not edin. Bu söylediğim rakamları mutlaka not edin. Afaki söylemiyorum arkadaşlar. Şu anda buradaki formasyondan bahsediyorum size. Bu gerçekleşir gerçekleşmez bilemeyiz arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin'in hayatının, Bitcoin'in e, beyefendinin diyelim, Bitcoin e, beyefendi artık o. Onun stabil gittiği, normal gittiği bir dünyadan bahsediyoruz. Bu B N B'nin şu anki görülen formasyonu arkadaşlar. dört yüz elli bir dolar seviyesi, tekrar söylüyorum bakın arkadaşlar. dört yüz elli bir dolar seviyesi çok önemli arkadaşlar. Bakın dört yüz elli bir dolar seviyesi. Bu seviyenin üzerinde günlük haftalık kapanışlar B N B'yi yeni bir sayfa açabilir arkadaşlar. Nereye kadar? bin dolar seviyesine kadar, ama bu tabii ki bir ay olur, belki iki ay olur, belki üç ay olur, bunu bilemeyiz. Ama ciddi manada bir marj var arkadaşlar. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Umarım e, keyifli bir yayın olmuştur, öğretici bir yayın olmuştur arkadaşlar. Sizlere bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum ve dolayısıyla son olarak da şöyle bir durumda söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın şu bölgeden B N B yükselişe başladığı zaman yaklaşık yüzde yüz iki yüzlük bir yükseliş yapmış. Bu sefer aynı tepenin farklı bir durumu arkadaşlar. Burada ikili dip yapmış. Bakın burada ikili dip yapmış şu bölgede. İkili dip yaparak yükselmiş. Burada da tobo yaparak yükseliyor arkadaşlar şu an için. Ve aldığımız zaman yüzde yüz iki yüzlük nereye geliyor arkadaşlar? Yaklaşık altı yüz kırk dolar seviyelerine kadar. Bir benzerini mutlaka yapacaktır arkadaşlar. Yükselişler ve yükselen tepeler, yükselen dipler bu şekilde devam ettiği sürece yükselişin devam etmesi beklenir. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Umarım öğretici olmuşuzdur. Ee, mutlaka beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Mutlaka yorumlar kısmına da katılmadığınız noktalar varsa mutlaka yazın arkadaşlar. En azından o bölgelerde tartışalım, en azından konuşalım arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.